Merhaba arkadaşım, kanalıma hoş geldin. Yaş problemlerinde bahsetmek istiyorum. Y G S, D G S, K P S S ve ALES sınavlarına girecek arkadaşlarım için yaş problemlerinin e, basitten zora doğru olan soru çözüm videoları yapmayı düşünüyorum. birden dörde kadar olan bir video düşünüyorum şimdilik ilk aşamada. Hemen başlayalım. Faruk'un beş yıl önceki yaşı beş yıl önceki yaşının üç katına olacaktır. üç katına eşit olacaktır. Buna göre Faruk'un bugünkü yaşı kaçtır? Arkadaşlar böyle bir tip soru gördüğünüzde hemen Faruk diye yazalım şuraya. Faruk diye yazdıktan sonra beş yıl önceki yaşı beş yıl beş yıl sonraki yaşı beş yıl önceki yaşının üç katına eşit olacak diyor. Tekrar sorunun kökünü okuduktan sonra diyelim ki Faruk bugün bugün için arkadaşlar X yaşında olsun. E bugün X yaşındaysa beş yıl sonraki yaşı kaç olacak arkadaşım bunun? X artı beş yıl. beş yıl önceki yaşı kaç olacak arkadaşlar? X eksi beş olacak. Şimdi bize sorunun kökünde ne diyor? beş yıl sonraki yaşı, evet şu beş yıl önceki yaşının üç katına eşitmiş. O zaman şunun üç katı buna eşitse ben ne derim? üç tane x eksi beş ifadem neye eşit olacak? X artı beşe eşit olacak. Şimdi hemen düzenleyeyim. üç x eksi on beş eşittir x artı beş. on beşi karşıya atayım, x'i bu tarafa atarım. iki tane x eşittir yirmi gelir. X buradan ne gelir arkadaşlar? on. Getirip yerine yazdığında Faruk'un beş yıl önceki yaşı beş, şimdiki yaşı on, beş yıl sonraki yaşı da on beş olacak. E, beş yıl önceki yaşı beş yıl sonraki yaşının üçte birine eşit çıkıyor zaten arkadaşlar. Bir anne otuz beş, kızı ise on bir yaşındadır. Arkadaşlar hemen böyle tip sorularda anne ve kızı diye şöyle iki tane başlık yapıp altlarına çizgisini çekin. Annenin bugünkü yaşı kaçmış? otuz beş. E, kızının bugünkü yaşı kaç? on bir. Kaç yıl sonra annenin yaşı? Kaç yıl? Yani kaç yıl sonrası bilmiyoruz bunu. O zaman buna x artırırsam ben annenin yaşı ne olur? otuz beş artı x. E, aynı geçen zaman içerisinde kızı da zaten x yaşında, yani x yaş artmayacak mı yaşı? Büyümeyecek mi? Evet. Kızının yaşının üç katına eşit oluyormuş annenin yaşı. O zaman şu kızının yaşını ben üç ile genişletirsem üç çarpı on bir artı x neye eşit olması lazım? otuz beş artı x'e eşit olması gerekiyor. E çarpalım, dağıtalım şu üçü. otuz üç artı üç tane x neye eşit? otuz beş artı x'e. E arkadaşlar x'i bu tarafa atayım ben, otuz üçe bu tarafa atayım. E ne yapacak o zaman? Burası iki tane x çıkacak. E otuz üçe buraya atarsam iki, x de buradan ne gelecek? bir. Yani bir yıl sonra annesinin yaşı kızının yaşının üç katı oluyor. Doğru mu? on bir. bir artırırsam on iki. Bunu bir artırırsam otuz altı. E üç katı oldu mu? Oldu.
Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları toplamından, toplamından on sekiz fazladır. Bakın arkadaşlar hemen buraya baba yazayım ben. Buraya da iki çocuk. Şimdi iki tane çocuğun yaşı e, x ise çocuk. İki tane yaşının x ise bu x e, çocuğun yaşlarına diyeyim ben. Babanın yaşı da haliyle ne yapıyor? X artı on sekiz oluyor. dört yıl önce babanın yaşı arkadaşlar bunun dört yıl öncesi ne olur? X eksi on, x artı on dört olur. Yani dört yıl önceye gittik. E, dört yıl önceye gidersek çocukların yaşı ne olur? X eksi sekiz olur. Niye? Her bir yaş, her bir çocuk dört yaş geriye gideceğine göre toplamları x eksi sekiz olacak. İki çocuğun yaşları toplamının üç katına eşit mi? E, bunun üç katı buna eşitmiş yine. O zaman ne yapacağız biz? üç parantezinde x eksi sekiz e, neye eşit oldu? X artı on dörde. Genişleteyim. üç x eksi yirmi dört eşittir x artı on dört. X'i bu tarafa atayım, yirmi dördü bu tarafa atayım. iki tane x'im eşittir otuz sekiz oldu. X'im buradan kaç geldi arkadaşlar? on dokuz geldi. E arkadaşlar iki çocuğun yaşları toplamı bugün de ne çıktı? on dokuz çıktı. O zaman büyüğün yaşı en fazla kaç olabilir? Ya da en az kaç olabilir demiş. Pardon. En az. E arkadaşlar büyüğün yaşı on olabilir. Onun diğeri de yani kardeşi de dokuz yaşında olur. E toplamları on dokuz olur. E büyük de on olmuş olur. Küçük de dokuz yaşında olmuş olur. Tamam. Yaşları oranı beş bölü altı olan iki çocuğun yaşları farkı. Arkadaşlar iki çocuksa buna birine A diyeyim ben, birine B diyeyim. Yaşları oranı beş bölü altı ise A'ya ben beş x dersem B'de altı x olur. E, oranlarsam beş bölü altı çıkar. E, yaşları farkı. altı x'ten beş x'i çıkardığımda ben yaşları farkını bulmaz mıyım? E, altı x'ten beş x'i çıkardığımda ne kaldı geriye? Sadece x. O zaman x dediğim ifade de zaten orada vermiş bize üçe eşitmiş. O zaman A yaşında yani A kişisi, A, A ile başlayan sınıflandırdığımız o kişi on beş yaşında, diğeri on sekiz yaşında oluyor. Kaç yıl önce küçüğün yaşı büyüğün yaşının yarısına eşitti? Arkadaşlar önce diyorsa on beşi geriye götür. Ne kadar? X yıl öncesine. Y, e, B'deki o çocuğu da götür X yıl öncesine. E ne oldu? Küçüğün yaşı büyüğün yaşının yarısına eşit diyor. E ben bu küçüğün yaşını iki ile çarparsam büyüğünkine eşit çıkmayacak mı şimdi? Evet. İşte dağıtayım şu ikiyi. otuz eksi iki tane x neye eşit olacak? on sekiz eksi x'e. Arkadaşlar x ile bu terimi bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsam ne yapar? otuzdan on sekizi çıkardım. Burası ne oldu? on iki. Burada da artı x olacağına göre x ne geldi? on iki geldi. Buna göre kaç yıl öncesinde küçüğün yaşı büyüğün yaşının yarısına? on iki yıl öncesinde dersin.
Elvan sekiz, Arda on üç yaşındadır. Kaç yıl sonra Elvan ile Arda'nın yaşları toplamı yaşları farkının beş katı olur? Arkadaşlar yaş farkı sabittir. Bunu kesinlikle unutmayın. Mesela bugün arkadaşının arandaki yaş farkı iki ise on beş yıl sonra da yine arandaki yaş farkı iki çıkar. Bunu unutmayın. Şimdi Elvan'ı şuraya yazalım yine arkadaşlar. Buraya da Arda'yı yazdım. E Arda on üç yaşında, Elvan da sekiz yaşında. Aralarındaki yaş farkı kaç? Yaş farkı beş. Yaşları farkının beş katı olur diyor. E arkadaşlar yaşları farkının beş katı olur dediği bir yıl gelecek ki bunların ikisinin toplamı yirmi beş olacak. Şimdi bunların bugünkü yaşları toplamı kaç? yirmi bir. Ee, top aralarındaki yani birkaç yıl geçecek ya, kaç yıl geçtiğinde yirmi beş eder? iki yıl geçtiğinde. Çünkü Elvan iki yıl geçtiğinde on yaşında olur. Arda da iki yıl geçtiğinde on beş yaşında olur. Bu ikisinin toplamı da zaten ne yapacak arkadaşlar? yirmi beşe, yani yaşları farkının beş katına eşit olacak. Tamam. Eylül ve Kaan'ın yaşları toplamı on beştir. E tamam. Hemen Eylül ve Kaan diye yazayım arkadaşlar. Eylül kendisinden yaşça büyük olan Kaan'ın yaşına geldiğinde Kaan yirmi bir yaşında olacaktır. Arkadaşlar bu ikisinin yaşları toplamı on beş ise ben şöyle bir şey yapayım. Eylül x yaşında diyeyim. E Kaan da kaç yaşında olacak? on beş eksi x yaşında olacak. Eylül kendisinden yaşça büyük olan Kaan'ın yaşına geldiğinde, Kaan'ın yaşına geldiğinde yirmi bir, Kaan'ın yaşına gelmek demek ne demek? on beş eksi x, Kaan da yirmi bir yaşında oluyormuş. Tamam, belirledim. Arkadaşlar dedim ya, kaç yıl öncesinde olursa olsun yaşlar farklar birbirlerine eşittir. Şu yılda aralarındaki yaş farkı aynı, bu yılda aralarındaki yaş farkı yine aynı olacak. E, büyük olan hangisiymiş? E, kendisinden yaşça büyük olan Kaan'ın. Kaan'ın yaşı Elif'ten büyükse ne yaparım ben? on beş eksi x'ten x'i çıkarırsam ben arkadaşlar ve yirmi birden de e, yirmi bir, hemen silgimizi alalım. Şurayı bir düzeltmek istiyorum. yirmi birden de ben on beş eksi x'i çıkarırsam aralarındaki yaş farkı ikisinde de sabit oldu. Buradan ne gelecek? on beş eksi iki x. Buradan da ne gelecek? yirmi birden on beşi çıkarırsak altı artı x. iki x'i buraya atayım, altıyı buraya atayım. dokuz eşittir üç x. X de buradan ne geliyor? üç. Eylül'ün o zaman bugünkü yaşı kaç olacak arkadaşlar? üç. Kaan'ın da yaşı o zaman on beşten üçü çıkaracaksam on iki olur. Bir babanın yaşı kırk dokuz, üç çocuğunun yaşları ise sırasıyla on üç, on beş ve on yedidir. Kaç yıl sonra? Bakın arkadaşlar şöyle yaparsınız. Baba Ve üç çocuğu. Şöyle belirteyim ben bunu. üç çocuk. Yazım çok güzel olmadı ama şöyle biraz daha düzelteyim. Ee, baba kırk dokuz yaşındaymış. Tamam. Çocuklar kaç yaşında? on üç, on beş ve on yedi yaşlarında sırasıyla arkadaşlar. Kaç yıl sonra babanın kaç yıl dediğine göre buna, bu kaç yıl artar? X yıl. E bu da her bir çocukta X yıl artacak. Bu da X yıl artacak. Bu da X yıl artacak. Bu da X yıl artacak. Çocuklarının toplamına eşit olmasını istiyor. O zaman ne yaparım? kırk dokuz artı X kaç yıl geçtiğini bulacağım. O zaman bunların toplamı kaç olması lazım? yirmi sekiz, on yedi daha kırk beş. kırk beş artı üç tane de X'im vardır arkadaşlar. Çünkü her bir çocuk da X yıl büyüdüğüne göre bunların yaşları toplamı babaya göre daha fazla artıyor. E ne olacak o zaman? Bu taraftan kırk beş, bu taraftan kırk dokuz, bu tarafta X, bu tarafta üç X var. X'i bu tarafa atayım, kırk beşi bu tarafa atayım. dört eşittir iki X derim. X de buradan ne gelir? iki. Kaç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamına eşit oldu? iki yıl sonra arkadaşlar. üç yıl önce Murat'ın yaşı. Bakın arkadaşlar şöyle hemen Murat ve Yasin diye yazayım. Murat'ın bugünkü yaşı, önceki ve sonraki yedi yıl sonra diyor ya, bunu da bu şekilde belli. üç yıl önce Murat'ın yaşı Yasin'in yaşının iki katıydı. Şimdi Yasin X yaşındaysa Murat iki X yaşında. üç yıl önce. Peki bugün kaç yaşında oluyor? Murat iki X artı üç. Yasin kaç yaşında oluyor? Yine X artı üç. yedi yıl sonra yaşları toplamı altmış beş olacağına. yedi yıl sonra Murat kaç yaşında olur arkadaşlar? iki X artı on. Yasin X artı kaç yapacak? Yine on yapacak. Şimdi toplarsam bunların bugün yani yedi yıl sonraki yaşları bunlar oldu ya, toplayın bunları. iki x artı on artı x artı on. Neye eşit oldu arkadaşlar? altmış beşe. Toplarsam üç x artı yirmi eşittir kırk beş. X buradan ne gelecek arkadaşlar? Ee, pardon burası altmış beşti. yirmiyi karşıya attığımdan dolayı üç x eşittir kırk beş gelecek. X de buradan on beş. on beş dediğim Yasin üç yıl önce on beş yaşındaymış. Murat da üç yıl önce otuz yaşındaymış. Bize neyi soruyor? Yasin'in bugünkü yaşını. üç yıl önce on beş yaşındaysa üç yıl sonra Yasin yani bugün de kaç yaşında olur? on sekiz yaşında olur dersiniz. Tuna doğduğunda Suna yedi yaşındaydı. Bugünkü yaşları oranı üç bölü iki ise kaç yıl sonra yaşları oranı dört bölü üç olur? Arkadaşlar bakın, aralardaki yaş farkı her zaman sabitti. Tuna ile Suna. Tuna doğduğunda Suna yedi yaşındaysa aralarındaki yaş farkı ilk yani geçmişte de olsa bugün de olsa kaç? yedidir.
Bugünkü yaşlarının oranı üç bölü iki ise bugünkü yaşlarına Suna da üç x dersem Tuna da iki x diye yazabilirim. Peki aralarındaki yaş farkı sabitse üç x'ten iki x'i çıkardığımda geriye kalan x benim neyimi verecek? Aralarındaki yaş farkını. Yaş farkı zaten kaçmış? yediymiş. O zaman x yedi ise Tuna bugün kaç şey Suna bugün kaç yaşında? yirmi bir. E Tuna kaç yaşında olur? on dört. Kaç yıl sonra yaşlar oranı dört bölü üç. Şimdi Tuna'nın yaşı x artarsa bak x artırdım. Suna'yı da x artırdım. Suna kaç yaşında oldu? yirmi bir artı x. Tuna kaç yaşında oldu? on dört artı x. Arkadaşlar bunların birbirlerine oranını diyor. Hemen yazayım. Suna'nın oranının Tuna'nın oranına kaçmış? dört bölü üçmüş. E burada içler dışlar çarpımı yaparım. üç ile yirmi bir artı x'i genişletirsem ne yapar? altmış üç artı üç tane x eşittir elli altı artı dört tane x. X'i bu tarafa, sabiti bu tarafa gönderirsem x buradan kaç gelecek arkadaşlar? yedi gelir. O zaman x yedi ise e, bugünkü yaşlar oranı kaç yıl sonra yaşlar oranı yedi. Arkadaşlar x'i yedi olarak bulursam ben aralardaki yaş farkını kaç olarak bulmuş, şey yaş farkı diyorum, düzeltiyorum arkadaşlar. yedi yıl sonra aralarındaki e, oran dört bölü üç olur dersiniz. Ebru on beş yaşındayken Burcu iki x yaşındadır. Tamam, hemen yazalım şurada gene Ebru ve Burcu diye yazdım arkadaşlar. Ebru Burcu'dan kaç yaş büyüktür diyorsa hemen Ebru büyükmüş. Tamam, bunu yerleştiriyoruz. Ebru on beş, Burcu kaç yaşında? iki x artı bir. Burcu sekiz yaşındayken Ebru da üç x yaşındaymış. Arkadaşlar şimdi Burcu'nun sekiz yaşında olduğunda da Ebru kaç yaşındaymış? üç x artı iki. Ben şunu söyleyebilirim. Aralarındaki yaş farkı sabittir. E buradan bunu çıkardığımda ve bundan bunu çıkardığımda aralarındaki oran aynı olacak. Yani aralarındaki fark aynı olmuş olacak. on beş eksi iki x artı bir neye eşit arkadaşlar? üç x artı iki eksi sekiz. Şimdi on beşten iki x'i çıkaracağım. on beş kalsın. Bir tane bir çıkaracağım. Buradan ne gelir? on dört eksi iki tane x. on dört eksi iki tane x neye eşitmiş? üç x'ten artı ikiden de eksi sekizi çıkarsam buradan ne geliyor? üç x eksi altı geliyor. Şimdi iki x'i bu tarafa atayım, altıyı bu tarafa atayım. yirmi eşittir beş tane x. X de buradan ne geliyor? dört. X dört ile belirlediğimde Burcu'nun yaşını bulabilmem gerekiyor buradan. X dört olarak belirledim. Şimdi Burcu burada kaç yaşında oluyor arkadaşlar? dokuz yaşında oluyor. E, Ebru Burcu'dan kaç yaşın, kaç yaş büyük? on beşten dokuzu çıkarırsan altı yaş büyüktür dersin. Arkadaşlar yaş problemleri basit. Yani ikinci videoda da yine bu kavrayıcı ikinci videoda da göreceksinizdir. Orada da yeni soru tiplerini göstereceğim. Şu denklemleri yazabilmeniz lazım. Yani Tuna, Suna ya da Ebru Burcu ya da A B bu tarz denklemler oluşturabilirseniz bugünkü yaşı, önceki, sonraki daha kolay çıkabiliyor. Yorumlamanıza kalmış oluyor. Biraz da soru tiplerinizi görmenize bağlı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize, başarılar.